Arkadaşlar biliyorsunuz ki diş macunu konusunda gerçekten çok seçiciyim ve ağız temizliği konusunda da çok hassasım. Aa, hemen diş macunu almasın. Şey gördüğünüz gibi. Birkaç gündür Samet'te kalıyorum ve onun diş macunu kullanıyorum. Ee, ama o kadar beğendim ki sizinle paylaşmak zorundayım. Forvedent'in aloe veralı diş macunu arkadaşlar. Ağızda bıraktığı o ferahlığı ve temizliğe inanamazsınız. Aynı zamanda gün içinde kahve, çay, sigara gibi birçok e, dişlerimize zarar veren şeyler kullandığımız için gerçekten inanılmaz bir etkisi var. En güzel tarafı da içeriğinin aloe vera olması arkadaşlar. Biliyorsunuz aloe vera artık her şeyde kullanılıyor. Her derde deva ve ben ilk defa diş macununda görüyorum. Ve aloe vera bir antiseptik olduğu için e, hem ağzınızda yara varsa ya da iltihap gibi problemleriniz varsa inanılmaz iyi geliyor ve çok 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 iyi beyazlatıyor. Yani altını çiziyorum ve sizin için linkliyorum.
Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep var, hep var. İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi. Ne değişti de her şeyi sustuk. Konuşulsa yeterdi. Bu hikayeyi en başa sarsak sonumuz değişir mi? İyi geldi mi bize bunu yapmak? Nasıl böyle güzeldi? İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi.